Dünya yılbaşını karantinada geçirme ihtimaliyle karşı karşıya. Güney Afrika'dan Londra'daki Heathrow Havaalanı'na tatil sezonu için gelenler için belki de özet bu. İngiltere'de Afrika'nın güneyinden gelenlerin kalacağı karantina otellerinde sıkıntı yaşanıyor. Londra, Omikron varyantı nedeniyle karantina uygulaması uyguluyor. Teresa Martin, Güney Afrika'daki yaşlı annesini ziyaret ediyor ve kısıtlamaların tatil planlarını aksattığını söylüyor.
This turbulence of
Rezervasyonlardaki bu kargaşa, bilet değiştirme, P C R testinizi nerede yaptıracağınızı belirleme ve on beş kilometre araç kullanarak rezervasyon yaptırma. Bunların bir bedeli var. Bir şeyler yapmaya zorlanıyorsunuz ama yapacak fırsat bırakmıyorlar.
İngiltere son dönemde kırmızı liste olarak nitelediği Afrika'nın güneyindeki ülkeler gibi yüksek riskli ülkelerden gelişte on dört gün karantinada kalınmasını zorunlu kıldı. Amerika'da Afrika'nın güneyindeki bazı ülkelerden seyahati kısıtladı.
When those were put in,
Bunlar yürürlüğe girdiğinde tek bildiğimiz şey varyantların Afrika'nın güneyinden gelmesiydi. Bu kısıtlamalar Amerika'ya yeni varyantların gelişini önlemek ve Amerikalıları yeni varyantlardan korumak için uygulanıyor.
Güney Afrika Cumhurbaşkanı Cyril Ramaphosa, seyahat yasaklarının bilimsel olmadığını ve Omikron varyantını keşfeden Güney Afrikalı bilim adamlarına bir tokat olduğunu söyledi.
Whilst we respect the right.
Ülkelerin kendi insanlarını korumak için aldığı önlemlere saygı duyarken, salgının küresel olarak üstesinden gelebilmemiz için bilim tarafından yönlendirilmemiz gerekir. Duygularımız ya da siyasi yorumlar tarafından değil.
Güney Afrika koronanın dördüncü dalgasıyla mücadele ederken Amerika Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezi Direktörü Rochelle Walensky ihtiyatlı yaklaşımlarını savunuyor.
we know it has.
Birçok mutasyonu olduğunu biliyoruz. Daha önceki varyantlara kıyasla daha fazla mutasyona uğramış bir tür bu. Mutasyonların birçoğu daha bulaşıcı varyantlarla bağlantılı. Bazı tedaviler işe yaramıyor ve bağışıklık sistemimiz de yeterli olmuyor. İşte bizim odaklandığımız konu bu.
Amerika'da Omikron varyantı her geçen gün bir başka eyalette tespit ediliyor. Bilim dünyası Omikron üzerinde çalışırken sağlık yetkilileri yüksek oranda mutasyona uğramış varyantın yayılmasını önlemek için mücadeleye hazırlanıyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.